Hepinize merhaba. Bugün hep beraber elektroliz işlemi yapacağız. Öncelikle malzemeleri tanıtayım. Büyük bir kova lazım. Sonra içerisine malzemenin uzunluğunun girebileceği kadar su doldurmamız lazım. Yeterli derinlikte. Burada kullandığım kova. Adaptörümüz lazım. Benim kademeli 12 volta kadar 1,5 volttan ve kablolar üzerindeki artı eksinin yönünü değiştirme opsiyonel özelliği var. Pahalı bir ürün değil. Siz de temin edebilirsiniz. 30 liraya, 35 liraya. Limonumuz var. Ondan sonra tuz kullanacağız. Karıştırmak için tuzu, limonu, solüsyonu dengeli, homojen bir şekilde karıştırmak için kaşık kullanacağız. Bir tane çatal kullanacağız. Daha önceki elektroliz işlemlerimde de kullandım. Üzeri delik deşik. Neden? Üzerine kopan pas parçaları yapışıyor. Şöyle iki kutup var. Bir kutupta sökülen pas diğerine gelip yapışıyor. İki malzemeyi burada hep beraber elektroliz işlemini göreceğiz. Birincisi bu elektrik süpürgesi motorundan söktüğüm demir bir aksam, metal bir aksam. Bunu yapacağız ve gümüş parlatacağız. Şu gümüş kabı da görüyorsunuz. Bunun da kararması gerçekleşmiş. Şimdi hep beraber. Öncelikle kullandığımız suya göre elektriği iletmesi için belli bir miktarda tuz kullanıyoruz. Ben biraz yoğun kullanacağım. Suyu biraz bol koydum. Sonra limonumuz. Sadece bunlardan biri de olsa yeter. Yani örneğin tuz da kullanabilirsiniz. Sadece ya da limon da kullanabilirsiniz. Ya buradaki maksat sadece suyun içerisindeki iyonize ortamı sağlamak ve elektroliz işleminin gerçekleşmesini sağlamak. Şu limonu da sıktım. Karıştırma işlemini gerçekleştiriyorum. İyice tuz kalmayana kadar, dipte görünmeyene kadar karıştıracağım. Evet. Zaten çok karıştırmasanız bile elektroliz işlemi sırasında suda bir takım hareketler olacaktır. Bu karışımı da sağlayabilir ama topak topak durmasından daha iyidir. Yeterli. Şimdi malzemeleri birleştirdikten sonra elektroliz işleminin başlangıcına. Evet, düzeneyi kurdum. Şu an fişe takmadım. Prizimiz Prizimizde şu an güç var. 1,5 volttan başlatacağız. İki metal arasında yaklaşık 7-8 santim fark bulunsa yeterlidir. Ve başlıyoruz. Adaptörü taktık. Voltajımızı yükseltiyoruz. Birkaç dakika sonra daha net bir şekilde göreceğiz. Evet, şu an elektroliz işlemi başladı. Buradaki kritik nokta şu. Şu kenar kısmından hareketlenmeyi görüyorsunuzdur umarım. Köpüklenme oluyor. Biraz daha alt taraftan. Paslı kısımdan çıkması lazım bunun. Eğer diğer taraftan çıkarsa diğer tarafın pası gelip bu tarafa yapışır. Yani buradan çıkan pas gidip çatala yapışacak. Tabii bunun için 10-15 dakikada gibi 10-15 dakika gibi bir sürede bu yeterli olmayacaktır. Yani 1-2 saat bekleteceğim. Pas çıkıp çatala yapıştıktan sonra net bir şekilde tekrar görüntü. Bu kademede daha net bir şekilde görüyorsunuzdur. Köpüklenme ve su hareketi üzerinde suyun yüzüne çıkan parçacıkları görüyorsunuz. Bunlar demir hidrat oluşumları. Aslında pas da ayrı bir madde, materyal. Bu demir aksam dışında yani başlı başına bir madde aslında. Artık pas parçacıkları net bir şekilde belli oluyor. Yukarıda. Aşağıda da çatalın yanında da pasların alt kısımdan ilerlediğini görebiliyoruz. Yaklaşık 1,5 saat oldu. Suyun rengini görebiliyoruz. Her tarafında pas var. Hatta dipteki çatal bile net görünmüyor. Şimdi çıkarıp öncelikle bakacağız ne kadar pasın çıktığını. Ondan sonra temizleyip. Arkadaşlar, çatalın üzerinde deformeler var. Yani delik delik olmuş. Onun dışında buradaki de metal aksam da, metal parça da şu an net belli değil. Temizleyip göreceğiz hep beraber. Evet arkadaşlar, elektroliz işlemini gerçekleştirdik. Zaten göründüğü üzere koyabilirsem bir de before'unu after'ını koyacağım. Yani öncesi sonrası. Temas yüzeyine baktığımız zaman pürüzsüz bir yapıya sahip. Gayet başarılı bir şekilde elektroliz işlemimizi gerçekleştirdik. Gümüş olanı yapmadım çünkü gümüşün kararmasına da en az 1-2 saat bekleyecektim. Buna zaten 2 saat zaman ayırdım. Videoda zaten bunun üzerinden anlaşılabildiğini düşünüyorum. O yüzden bir daha gümüşü yapmadım.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.